Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda bilgisayar işlemci sıcaklığını nasıl ölçebileceğimizden bahsedeceğiz. Ve ekran kartının sıcaklığını ölçme konusunda da bir iki değineceğiz. İşlemci sıcaklığımızın kaç derece aralığında olması gerektiğini de söyleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bloğumuzdaki gibi yazımıza bir gelelim. Burada işlemcinin üzerinde bir takım sensörler var arkadaşlar. Isı sensörleri. Bunlar bilgisayarımızın veri tabanına işleniyor. Isı dereceleri. Ancak biz direkt olarak kendi arayüzümüzden göremiyoruz. Onun için yardımcı bir programa ihtiyacımız var. Bu programlar çeşit çeşit. Şu an elimizde en çok önerilen 5 tane program var. Gördüğünüz gibi. Bunlardan biz bir tanesini kullanacağız. Ben de şu an aktif olarak kullandığımı söyleyeceğim. Basit bir program. Core Temp adıyla bunu indirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Ben de indirili olarak burada duruyor. Basit bir uygulama. Dediğim gibi şu yönetici olarak çalıştırdım. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulama arkadaşlar. Burada aşağıda çekirdek sıcaklığımızı görebiliyoruz. Ve kaç derece arasında olması gerektiğini de size söyleyeceğiz. Şimdi bu burada açık kalmasın. Ben bu kurma işlemini göstereceğim. Bu yazımıza geldiğimizde arkadaşlar bilgisayarın işlemci sıcaklığı nasıl olmalı gibi bir başlıkta attık. Burada önce şu linke giderek biz kurma işlemimizi bir yapalım. Download'a tıkladık. Buraya seçiyoruz. Ben masaüstünü seçtim. Buraya geldim. Direkt zaten setup olarak iniyor. Setup'u yönetici olarak çalıştırdım. Burada İngilizce seçtim. Tamam dedim. Burada dikkat etmeniz gereken bir yer var arkadaşlar. Onun için bu kadar geliyorum. Burada kabul ediyoruz ve burada duruyoruz arkadaşlar. Siz de şu seçenek seçili olacak arkadaşlar. Tikli olacak. Build your kingdom with good game empire. İşte bunu kurarken bu oyunu da indir diyor. Bunu reklam amaçlı yapılmış bir hamle. Burada arkadaşlar bunu iptal edin. Onun haricinde kısa yol, masaüstü kısa yolu vesaire kalsın arkadaşlar. İleri diyoruz. Install dediğinizde burası kurulacak. Yani 1-2 saniye anca alıyor. Bende kurulu olduğu için ben bunu iptal ediyorum. Bu da vardı bende. Bunu da geri dönüşüme attım. Şimdi direkt olarak bu program bize ulaştı. Burada böyle açtık arkadaşlar. Burada kendi işlemci bilgilerinizi görüyorsunuz. Kaç çekirdeğiniz var, işlemlerinizi görüyorsunuz. Burada benim bilgisayar evet ısındığını uyarısını veriyor. Şu an biraz ısındı, yoruldu bilgisayar. Gördüğünüz gibi burada dereceye görüyoruz arkadaşlar. Her çekirdeğin ayrı sıcaklığı olur haliyle. Burada görüyorsunuz bu sıcaklıklar arasında sizin uygulamayı açtığınız dakika arasında minimum kaç olduğunu ve maksimum kaç olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şöyle 70'li küsürlerde, burada 90'lı küsürlerde bir derece var. Bu benim bilgisayarımın şu an ısındığı anlamına geliyor arkadaşlar. Peki bizim bilgisayarımız kaç derece arasında olması gerekiyor?
Normal bir olması gereken sıcaklıklara baktığımızda arkadaşlar, bilgisayarda hiçbir şey çalışmıyorken 35 ile 50 derece arası uygun bir sıcaklık. Bilgisayarın üzerine yüklediğiniz yüke bağlı olarak 60-85 arası çalışma potansiyelinde olabilir arkadaşlar. Tabi bilgisayarınız gerçekten soğutması iyi ise bu 50-60 derece arasında minimum işlerde olur arkadaşlar. Ondan sonra dediğimiz gibi Windows temel işlemlerde 50-60 arası sıcaklık çıkabilir. Windows temel işlemler dediğimiz işte arkadaşlar Word'tür vesaire gibi programlar için de bu geçerli olabilir. İnternette, yani Google'da dolaşırken genelde olması gereken arkadaşlar 60-70'tir. 70 civarına yakınsa ve 70 civarına geziyorsa biraz ısınma var diyebiliriz arkadaşlar. Ve böyle ağır programlar veya birçok sekme açtığınızda 85'e kadar yükselebilir derecesi. Tabi normal böyle ağır oyunlar dışında vesaire 85'in üzerine çok çıkmadığında az önce benim de olduğu gibi bir anormallik vardır. Bende de anormallik var uygulama sıcaklık olarak. Onu düzelteceğiz. Zaten ileriki günlerde bu bilgisayar işlemci soğutma ile alakalı bir video gelecek arkadaşlar. Birçok yöntemi orada bahsedeceğim. Takipte kalabilirsiniz kanalı. Burada da demişim işte arkadaşlar, termal macununuzun kuruması ve eskimesinden dolayı ısınma yaşanabilir. Fanınız dönmüyor olabilir, az dönüyor olabilir, az kullanıyor olabilirsiniz veya kirlenmiş olabilir. Bunlarla beraber bilgisayarın soğumuyordur. 95 ila 100 arasına çıkabilir. Oyun oynarken mesela ağır işler yaptığınızda. Bu biraz kritik seviyeye çıkmak demektir arkadaşlar. Bunu düşürmemiz gerekir. Onu da ileriki zamanlarda videosunu çekeceğiz. Genel olarak temel şeylerden bahsedersek arkadaşlar, en temeli ve en etkilisi termal macununuzu değiştirmek ve kaliteli bir termal macun kullanmak. Diğer önerimiz ise fanınızı temizlemek arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunun için de bilgisayar kasanızı açmanız gerekiyor. Özellikle termal macunu değiştirme bilmiyorsanız ve yani kasa açma konusunda çok profesyonel, yani profesyonel değil de tecrübeli değilsiniz, tavsiye etmem. Tanıdığınız biri varsa veya tanıdığınız bir bilgisayarcıdan termal macununuzu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve sadece arka kısmı çıkartarak fanınızı temizleyebilirsiniz. Fan ve arka taraf işte. Bu size bayağı bir temizlik sağlayacak. Onun haricinde soğutucu kullanabilirsiniz. Bilgisayar, laptop soğutucusu gibi veya adaptörü var onun. Onunla alakalı bir kutu açılımı videosu da yakında sizlere olacak. Onun haricinde Bilgisayarınızı çok yormamanız gerekiyor. Masa üstünü çok sade bırakmanız gerekiyor. Çok ağır dosyaların masa üstünde olmaması gerekiyor. Burada ek çalıştırdığınız dosyaların çok fazla olmaması gerekiyor. Arka planda çok fazla işlem yapmamanız gerekiyor. Bu da tüm hepsi işlemci yükünüzü arttırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an işlemcim 30 ile 50 arasında gidip geliyor. Ve yani oda sıcaklığı vesaire, oturduğunuz yerin sıcaklığı da tabii bunlara hepsine etken. Genel olarak bilgisayarınızın yükünü azaltıp ve özellikle bu termal macun soğutucu gibi durumları, temizleme durumlarını sık sık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. En azından sıcaklık böyle kritik seviyelere geldiğinde diyelim. Bu videomuz bu kadardı. Bununla alakalı ayrıntılı videolar da gelecek. Eğer gelirse videonun sonunda ek olarak burada göstermiş olurum veya açıklamalarda da linkini kesinlikle bırakmış olurum arkadaşlar. Onun haricinde kanala abone olup ya da bildirimleri de açabilirsiniz. Bu tarz videoların geldiğinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Diğer videolarda bakalım neler, neler olacak.